Bursa Büyükşehir Belediyesi Mayıs ayı 2. meclis toplantısı düzenlendi. Büyükşehir Belediye binasında gerçekleştirilen meclis toplantısına Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey başkanlık etti. İlk olarak gündem maddeleri görüşüldü. Komisyondan gelen evraklar mecliste konuşuldu.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bilgi verir misiniz?
Başkan Mustafa Bozbey, Bursa'da su sıkıntısı olmadığını ifade etti.
Barajlarımız dolu. Suyla ilgili bir sıkıntı yaşamayacağız, görünen o. Kriterler sağlandığı sürece artık Bursalılar suyu çeşmeden içecekler. Güvenli bir şekilde rahatlıkla su tüketimini çeşmeden yapacaklar.
Başkan Bozbey, ihtiyaç sahiplerine destek olunacağının altını çizdi.
İhtiyaç sahipleri belli, kriterleri belli. Devletin belirlediği kriterler var. Bu çerçevede talepleri alıyoruz. Şu anda karton altının listesi var. Onlarla ilgili de değerlendirme yapılıyor. Bir de tetkik yapılıyor arkadaşlar. Hepimizin cebinden çıkıyor bunlar. Onun için biz hak edenleri ayırmamız lazım. Onları listesini vereceğim ben size. Yani hak etmeyenler, hak edenler diye listesi hazırlanıyor, hiç merak etmeyin. Yani biz hak edenlere helal olsun diyoruz. Ama hak etmeyip de aldılarsa olmaz. Doğru değil. Onun için bunun ayırdığını iyi yapmamız lazım. Bu anlamda arkadaşlarımız titizlikle bu çalışmayı yürütüyorlar şu anda.
Büyükşehir Belediye Başkanı Bozbey aynı zamanda esnafa destekten de bahsetti.
Esnafla ilgili ödeme yapılıyor. Aşağı yukarı %80'i, 85'i yapıldı. Onda bir sıkıntı yok. Tabii destek çeklerini esnafla görüşeceğiz. Yani orada da bir düzenleme yapmak zorundayız. Tabii ki esnafı güçlendirmek, bir taraftan da yani serbest bırakmak lazım. Zincir marketlerle ilgili tavrımız belli. Yani ileride onu da gündeme getireceğiz meclisimize de. Büyükşehir Belediyesi olarak bir kere zincir marketlerle ilgili belli bir nüfus kriterini getirmek zorundayız. Bakın bu kentte. Örneğin Büyük Orhan'da 2 tane 3 tane zincir market olmaz arkadaşlar. Büyük Orhan'ın nüfusu ne kadar Allah aşkına? Ya da Harmancık'ta. Ya esnafı öldürüyoruz biz. Oralara o izinleri vererek oralara esnafı biz gerçekten esnafın yok olmasına ya da iflas etmesine olanak sağlıyoruz. Doğru değil. Bunu kabul etmiyoruz.
Bozbey ayrıca belediyeye yapılan atama konusuna da değindi.
Arkadaşlarımız gayet tümü hem liyakatlı hem de önceki dönemde Nilüfer Belediyesi'nde başarılara imza atmış, imza koymuş arkadaşlarım. Herhalde önümüzdeki ayın başında bir listeyi size de veririm. Ayrıca kim kimin akrabası, kim kimin dostu, o ayrı mesele.
Şunu bir söylediniz mi Sayın Başkanım son olarak?
Binlerce kişi farklı yazabilir, doğru yazabilir. Trolleri siz de biliyorsunuz. Trollerin davranışlarını siz de biliyorsunuz. Ha, belediyenin içinde de var bu troller.
Onu da size söyleyelim. Onlar da bulunacak. Bu konu bitmiştir, kapanmıştır ve bizim yaptığımız iş doğrudur ve bunun da arkasındayız. Neticede bu karar kamuoyuyla da paylaşılmıştır. Konu bu kadar basittir. Onun haricinde tartışmaya meyil vermeyecek nitelikte bu konu açıklanmıştır. Ehil, liyakatlı ve bu işi daha önce gerçekten nitelikli yapmış, Nilüfer'de yıllarca çalışmış ve Nilüfer'deki insanları yüzünü güldürmüş. Şimdi Bursa'nın insanların yüzünü güldürmesi için bu arkadaşlarımızla birlikte yola çıktık. İnşallah göreceksiniz, yakında Bursalılar gülümsemeye başlayacak. Burada siyaset de yapmıyoruz, başka bir şey de yapmıyoruz. Ama dediğim gibi her şey bir süre sonra kendiliğinden ortaya çıkar.